Döviz kurlarında yükseliş hız kazandı. Dolar, Türk lirası kuru tarihinde ilk kez 32 Türk lirası sınırını aştı. Euro, Türk lirası kuru da 35 TL'ye dayandı. Kapalı çarşıda dolar alım satım makas farkının açıldığı belirtilirken uzmanlar bu durumun birkaç gün içinde normalleşebileceğini dile getirdi. Dolara talep artarken döviz kurlarında da yükseliş hızlandı. Dolar fiyatları, bugünkü işlemlerde tarihinde ilk kez 32 TL'nin üzerini test etti. Euro fiyatları ise 35 Türk lirası sınırına kadar yükseldi. Dolar fiyatları, dün Türkiye piyasalarının kapanış saatinde 31.6 1433 Türk lirası seviyesinde hareket ederken, yeni güne 31.7188 TL'den başladı. Açılış sonrasında 32.0357 TL'ye kadar yükseldi ve böylelikle rekor seviyesini 32 TL'nin üzerine çekti. Dolar, saat 13.42 itibarıyla %0.44 yükselişle 31.7185 Türk lirası seviyesinde hareket etti. Interbank ile kapalı çarşı arasındaki kur makası dünkü işlemlerde %5'e kadar yaklaşırken, kapanışa doğru %2'ye geriledi. 2023 yılındaki genel seçim döneminde %10'lara kadar çıkan kur makasının, yerel seçimlerin yaklaştığı bu dönemde yeniden açılması dikkat çekti. Uzmanlar makastaki farkın açılmasının, vatandaşın döviz talebinin dijitalden fiziki dolara kaymasıyla oluştuğunu belirtti ve birkaç gün içinde normalleşebileceği görüşünde bulundu. Haberimiz bu kadar. Haber ve magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip, kanala abone olmayı ve teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler, hoşça kalın.